Dün nasıl Anadolu Meydanı'nda 25 bin emekçiyle sesimizi yükselttiysek, bugün burada adil bir karar verilmesi için Maliye Bakanlığı önünde toplandık, eylemdeyiz. Çünkü biliyoruz ki karar da sorumluluk da bu anlamda hükümettedir, Maliye Bakanı'ndadır. Yaptığımız tüm görüşmelerde taleplerimiz, itirazlarımız konusunda herkes bizi haklı buluyor. Biz hak vermeyin, hakkımızı verin deyince topu Maliye Bakanlığı'na atıyorlar. Bizi anlayışla karşılayın diyorlar. Aileleriyle birlikte 25 milyon insanımızı bulan memur ve memur emeklisinin tahammülü kalmadı. Bizden neyin anlayışını bekliyorsunuz? Biz masada anlattık, salonda anlattık, görüşmelerde anlattık, herkesle konuştuk, herkese söyledik. Artık bizi anlayın diyoruz. Bakın hala geç kalınmış değil. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Yeter ki mesele düzeltilmek istensin. Hala geç kalınmış değil. Hala bu çarpıklık düzeltilebilir. Daha fazla mağduriyetin önüne geçilebilir. Sesimize kulak verin, adaleti sağlayın. Aileleriyle birlikte 25 milyonu bulan insanımızı küstürmeyin, ahını almayın. Bugün sadece kamu görevlilerinin değil, 85 milyonun gözü üzerinizde. Buradan hakeme de sesleniyorum. Noter damgasından kurtulmak istiyorsanız vesayeti reddedin, talimatla değil adaletle karar verin. Bakın, itibar kazanmak istiyorsanız elinizdeki bu fırsatı, son fırsatı değerlendirin. Memura reva görülen, memur emeklisine reva görülen bu tabloya razı değiliz. Asla kabul etmeyeceğiz. Asla sineye çekmeyeceğiz. Direnmeye, eylemliliğe, bütün demokratik haklarımızı kullanmaya devam edeceğiz.